Mart Dünya Kadınlar Günü için odağına cinsiyet eşitsizliğinin olmadığı bir toplum mümkün mü sorusunu alan bir sergi düzenlendi. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Beyoğlu Belediyesi ve Bağımsız Sanat Vakfı işbirliğiyle hayata geçirilen sergi, Tarık Zafer Tunaya Kültür Merkezi'nde sanatseverlerle buluşuyor. Bir İhtimal Daha Var başlıklı sergide yirmi bir yerli ve yabancı sanatçının eserlerine yer veriliyor. Serginin küratörlüğünü Bağımsız Sanat Vakfı Başkanı Hülya Yazıcı üstleniyor.
Serginin teması cinsiyet eşitsizliğinin olmadığı bir toplum ütopya mıdır sorusunu sormaktı öncelikle. Cinsler arasındaki ontolojik farklılıkları tolere ederek doğru bir yaşama biçimi kuramaz mıyız? Toplumun geneline bunu yayamaz mıyız? Bu konuda bu tip sorular sormak üzere yola çıktık sanatçı arkadaşlarımızla. iki bin on sekizde yine böyle uluslararası bir kadın sergisi düzenlemiştim. Sadece kadın sanatçılarla çalışmıştık orada. Bu sergimizde iki tane bu konuya duyarlı erkek sanatçı da oldu. Onlar da konuyu gerçekten çok duygusal açıdan işlediler.
İçinde bir kelime oyununu barındıran serginin başlığı hem ihmal hem de ihtimal kelimelerine vurgu yapıyor.
Bir ihmal var evet bu konuda. Çok genç yaşlarda, çok anlamsız bir şekilde kadınlar aramızdan ayrıldılar, hem cinslerimiz. Bu bir ihmal olarak görünüyor. Bir ihtimal de bunun tamamen ortadan kalkması, gönlümüz bunu istiyor. Bütün kadınlar, <laughs> bütün toplum olarak. Aslında ben konuya e, <clears throat> insanlık sorunu olarak yaklaşmaya çalışıyorum. Bir problem varsa bunun tespit edilip, e, bu belki zaman alacak bir şey, belki bir ütopya şu an için ama e, imkansız diye bir şey yoktur diye de düşünüyorum bir taraftan. Mutlaka aşacağımıza, en azından bu kadar gündemimizi meşgul etmeyecek bir e, zemine çekmek gerektiğine inanıyorum. Bu konuda farkındalık oluşturmak için bu sergiyi düzenledim.
Sergide seramikten heykele, resimden fotoğrafa, farklı disiplinden eserler bulunuyor.
Kavramsal sanat, güncel sanat yapmaya çalışıyoruz. Güncel sanatta da bütün sanat disiplinleri olabiliyor. Bu edebiyattan heykele, seramiğe, sanatçı kendisini nasıl, hangi malzemeyle ifade etmek istiyorsa o şekilde ifade ediyor. Hiçbir sınırlamamız yoktur e, üslupla alakalı. Tamamen kendilerine bırakıyoruz.
Sergi kapsamında on Mart'ta moderatörlüğünü Doktor Ayşe Taşkent'in üstleneceği bir söyleşi gerçekleşecek. Bir İhtimal Daha Var sergisi yirmi sekiz Mart'a kadar Tarık Zafer Tunaya Kültür Merkezi'nde görülebilir.